Aa, seni nasıl özledim bilsen. Ne kadar çabuk. Neredeyse ayrılır ayrılmaz.
Eline ne oldu?
Küçük bir kaza. Sakarlığımın nişanı. Çok daha önemli şeyler oldu. Michel Fransa'ya döndü.
Döndü mü? Ne zaman?
Bu sabah.
Neden?
Sence neden?
Yoksa ona söyledin mi?
Dün akşam konuştuk. Bizi İstanbul'da görmüş zaten.
Hayret. Michel'e ne kadar kızıyordum. Kıskançlıktan öldürecek gibiydim. Ama şimdi üzüntü duyuyorum. Birden içim çok kötü oldu.
Benim de. Başka çare var mıydı? Aklım başımdan bu kadar gitmişken hislerimi nasıl saklardım?
Senden bunları duymak için ne kadar uzun zaman bekledim biliyor musun? Uzak bir hayaldi.
Ama artık çok yakın değil mi?
O kadar yakın ki başım dönüyor.
Daha önceleri neredeydiniz?
Siz de sevinçli bir telaş içindeydiniz.
Annemlerle konuştum.
Bizimle ilgili mi konuştun?
Hayır. Sadece Michel'le ayrıldığımızı söyledim. Bizi söyleyemedim. O kadar şaşırdılar ki. Michel'in gidişinden beni sorumlu tutup galiba biraz kızdılar. Bizimle ilgili konuşmak için doğru zamanı yakalamam lazım.
Sen telefon edince ben de anneme yalan uydurmak zorunda kaldım. Yarın güya güzel sanatlara gidip eksik belgemi götüreceğim. Çünkü telefondaki ses bana öyle söyledi.
Madem öyle söyledi, cezasını çekmeli alçak. Yarın o da İstanbul'a inmeli.
Sahi mi?
Sahi tabii.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.